Merhaba, Düşünce Durağı'na hoş geldiniz. Bugün Avrupa'yı anlamanın en beklenmedik ama en doğrudan yollarından birini konuşmak istiyorum sizlerle. Çocuk kitaplarını. Bir kıtanın düşüncesini çözmek istiyorsanız bazen büyük filozoflara değil, küçük kahramanlara kulak vermek gerekir. Çünkü bir uygarlığın çocuklarına anlattığı hikayeler o uygarlığın kendisi hakkında söylediği en dürüst şeylerdir çoğu zaman. Yetişkinlerin birbirine anlattığı öyküler çoğu zaman ideolojidir ama çocuklara anlatılan masallar bir medeniyetin bilinçaltıdır. Orada bir toplumun kendi kendine bile itiraf edemediği korkular, arzular, inançlar saklıdır. Bir kıta çocuklarına hangi hikayeleri miras bırakıyorsa geleceğini de o hikayelerle şekillendirir. Ve Avrupa kendi hikayesini çocukların gözünden yeniden kurmayı seçmiştir. Batı'yı anlamak için yalnızca Platon'un mağarasına inmek değil, bazen bir tavşan deliğinden düşmek de gerekir. Çünkü bir filozofun cümlesi kadar bir kuklanın burnu da bazen hakikati anlatır bize. Avrupa aklının tarihini Pinokyo'nun yalanlarında, Alice'in rüyalarında, hatta o sade çizgili tavşan Nijntje'nin dünyasında bile okuyabiliriz. Çünkü bu hikayeler Batı'nın kendi iç sesini çocukluk üzerinden yeniden kurduğu anlardır. Bir yandan disiplin, öte yandan merak. Bir yanda hakikat arayışı, öte yanda oyun. Avrupa'yı Avrupa yapan şey tam da bu ikiliğin içindeki gerilimdir. 1883 yılında Carlo Collodi bir kukla yarattı. Pinokyo. Yaramaz, itaatsiz ama öğrenmeye açık bir kukla. Kendini kanıtlamak isteyen, hata yapan, yalan söyleyen ve sonunda doğruyu öğrenen bir çocuk. Aslında bu hikaye Avrupa'nın kendi insan anlayışının bir anlamda alegorisidir. Çünkü Batı düşüncesi insanı doğuştan iyi kabul etmez. Onu eğitmek, terbiye etmek ve nihayet insan haline getirmek ister. İnsanın özü bir potansiyeldir ama formunu ancak akılla, ahlakla ve disiplinle bulur. Pinokyo da tıpkı Batı'nın ideali gibi ahlak yoluyla rasyonelleşir. Yalan söyledikçe burnu uzar, yani hakikat artık görünür hale gelir.
Gerçek Avrupa için bir inanç değil, bir kanıt meselesidir. Kurtuluşun yolu duygudan değil, akıldan geçer. Ama ironik olan şudur. Pinokyo'nun hikayesi bir ceza öyküsü olarak yazılmıştır aslında. Collodi ilk versiyonda kuklasını bir ağaca asarak öldürür. Çocuklar protesto eder, Collodi yeniden yazar ve onu diriltir. Avrupa böylece kendi ahlakını da yeniden doğurur. Ölümle başlayan bir yolculuk öğrenmeyle sona erer. Yaramazlıkla başlayan bir masal bir uygarlığın pedagojisine dönüşür. Ve Avrupa o masaldan şunu öğrenir: yanılmadan öğrenemezsin. Aradan yalnızca birkaç on yıl geçer ve bu kez başka bir çocuk tavşan deliğinden düşer. Alice. Lewis Carroll'ın Alice Harikalar Diyarındası artık aklın kendi kendini sorguladığı bir metindir. Rasyonel dünyanın mantığını ters yüz eden, aklın kendi parodisini yapan bir rüyadan bahsediyorum size. Alice'in dünyasında zaman tersine akar. Mantık yamulur, dil oyuna dönüşür. Pinokyo'da disiplin varsa Alice'de de özgürlük vardır. Birinde birey topluma uyum sağlamaya çalışır, diğerinde toplumun kuralları bireyin hayal gücüyle dağılır. Avrupa bu iki uç arasında salınır durur. Kendini ciddiye alan bir uygarlık sonunda kendi absürtlüğüyle yüzleşir. Belki de Carroll'ın yaptığı şey aydınlanmanın aynasını tersine çevirmektir. Alice rüya içinde gördüğü dünyada aslında Avrupa'nın bir anlamda bilincine ayna tutar. Ben kimim der. Ben gerçekte var mıyım? Ve bu Batı düşüncesinin bence en kadim sorusudur. Descartes'tan Nietzsche'ye, Sartre'dan Woolf'a kadar herkesin sorduğu o sorunun çocuk halidir bu aslında. Ben kimim? Beni kim inşa ediyor? İşte bu yüzden Batı çocuk edebiyatı sadece eğitici değildir. Aynı zamanda Batı'nın entelektüel otobiyografisidir. Pinokyo aklın ahlakla birleştiği noktadadır. Alice aklın kendini çözdüğü, kendi sınırlarını gördüğü o noktadadır. Birinde kurallar vardır, diğerinde o kuralların içinden doğan ironi. Ve ikisi bir araya geldiğinde Avrupa'nın kendi çocukluğu belirir. Kural koyan ama o kuralla dalga geçmeyi bilen bir uygarlık. Bu yüzden Walt Disney'in Pinokyo'su ile Monty Python'ın absürtlüğü aynı medeniyetin ürünüdür. Birinde hakikat disiplindir, diğerinde şüphe. Birinde çocuk aklın hizmetindedir, diğerinde akıl çocuğun ellerinde.
Bugün Avrupa yeniden kendi masallarına dönüyor. Çünkü bir uygarlık olgunlaştıkça çocukluğunu unuttuğunu fark eder ve hatırlamak için yeniden masallara sığınır. Virginia Woolf'un o muhteşem cümlesiyle bitirelim. Çocuk kitapları değil bunlar. Bunlar bizim çocuk olduğumuz yegane kitaplar. Evet, çünkü her medeniyet bir noktada kendi çocukluğuna dönmek zorundadır. Batı'nın Pinokyo'su da Alice'i de işte o çocukluğun iki yüzüdür. Bir yüzünde hakikat arayışı, diğerinde hayalin özgürlüğü. Birinde düzen, diğerinde oyun. İkisi bir arada olmazsa Avrupa dediğimiz şey eksik kalır. Belki de Avrupa'yı anlamak için gerçekten büyük filozofları değil, küçük kahramanları okumak gerekir. Çünkü onlar bir kıtanın aklıyla kalbin kesiştiği yerdedir. Ve orada hala bir çocuğun sesi yankılanır. Bir varmış, bir yokmuş. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün de bir düşünce durağının sonuna geldik. Bir sonraki durakta görüşene dek kendinize iyi bakın.